Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazine ki görünmez dibi O cemildir Cemal onun tecellisi güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar Allah dilerse kavağa çıkar balıklar Şu düzenli hayat Faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun Bildiğin bilemediğin öz onun Dediğin diyemediğin söz onun Kelamı dudaktan dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde. Ateşler güzdar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar Açılır bahra ahmer küfarı boğar Sükut edince esbab bıldırcın yağar Yoksa sen Musret'i Ebabil'den mi sandın? Kah gülersin kah dilhunsun Yaşına, Gün olur tuz bulamazsın aşına Dün bugün ne geldiyse başına Eden odur eleyen o <laughs> Ah ah kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın, sütünü içtin de koyunda kaldın, dünyayı evlattan maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mi sandın? Onun sanatı varlığın nakışında, onun şefkati ananın bakışında, Allah'ın rahmeti suyun akışında, suyu pınardan gölden mi sandın? Ellerin titrer ferkesilir gözde Kapılırsın pek amansız bir derde Maraz musubet ancak bir perde Kul, cool. ey kul cool, sen eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar Rahmete bakarsın ümidi artar Kurtar beni, kurtar bizi Allah'ım kurtar Ey gönül, necatı, kurtuluşu sen amelden mi sandın? Amelden mi sandın?